Gezdik, gördük, sorduk bölümümüzde 60 yıllık Avrupa'daki göç tarihinde Avrupalı Türklerin en mağdur olduğu konuların başında emlak. Buraya neden gelmişlerdi? Bir çift öküz, iki dönüm tarla, bir ev alabilmek için. Ama ev aldılar mı? Aldılar. Fakat sorunsuz bir kişi bile yok. İşte 60 yıl sonra bu konuya Hollanda'da çözüm üretildi. Bundan sonra Türkiye'de gayrimenkul konusunda yatırım yapanların sorunları uzaklara gitmeden, başlarını kaşımadan, kazıklandım demeden tek kalemde, tek noktada çözülecek. Neden? Çünkü Altın Emlak var. Nedir Altın Emlak? Daha önce gelenler gibi Türkiye'de konut mu yapıp satıyorlar? Yoksa sizin adınıza iş mi takip ediyorlar? Altın Emlak sorunlara gerçekten çözüm buluyor. Biz öğrendik, size de gösterelim istedik. Hadi bakalım.
Ben Serkan Dilki, Altın Emlak'ın Hollanda içerisinde şirket temsilcisi olarak çalışmaktayım. Ethem Emre ile birlikte. Biz Avrupa geneli ve Türkiye genelinde aktif olarak bizim gurbetçilerimize gayrimenkul sektöründe danışmanlık yapmaktayız. Bu sürece 2024'ün ilk çeyreğinde başladık Ethem Bey ile birlikte. Özellikle gurbetçilerimizde bir güven sıkıntısı vardı ilk başta. O güven sıkıntısını kırmaya çalışıyoruz. Geçmişte bir takım sıkıntılar yaşanmış. Biz bu süreçleri aşmak için özellikle Altın Emlak'ta çalışmak istedik. Çünkü Altın Emlak yaklaşık 140 tane ofisi olan Türkiye içerisinde il ve ilçelerde, yurt dışında da Azerbaycan, Almanya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, keza Hollanda'da birçok yapılanması olan bir kurumsal bir firma. Hollanda için konuşursak bunu, Altın Emlak bizim buradaki gurbetçilerimiz bize başvuru yaptıklarında genelde şu niyetle geliyorlar. Ya Hollanda içerisinde bir gayrimenkul almak istiyorlar veya satmak istiyorlar ya da Türkiye'de işte annesinden daha önceden babasından dedesinden kalma gayrimenkullerin miras yoluyla satılması olsun veya yeni bir gayrimenkul alma konusuyla alakalı bütün A'dan Z'ye bütün danışmanlığı biz yapıyoruz. Hollanda'dan Türkiye'deki çalışma arkadaşlarımıza buradaki müşterilerimizle ilgili bilgiler veriyoruz. O bilgilere dayanarak onlar oradaki gayrimenkulleri araştırıyorlar, bize geri dönüş yapıyorlar. Biz de buradaki müşterilerimize bunlara sunuyoruz. Eğer müşterimiz bu konuyla ilgili düşüncesi olumlu olursa Kendisi ile bir mütabakata varıyoruz, bir sözleşme yapıyoruz. Bu sözleşmeye bağlı da kendisi eğer beğendiyse Türkiye'ye gidiyor. E-Devlet üzerinden olsun, Tapu Müdürlüğü'nden olsun bu konulardaki bütün çıkmaz süreçlerin hepsini biz anahtar teslim karşı tarafa sunuyoruz. Altın Emlak'ın kendi içerisinde sonuçta 140 tane bir ofisimiz var. Bu ofis içerisinde Türkiye içerisindeki müşterilerin de belli bir portföyü var. O portföyleri otomatik olarak biz kendi sistemimizden görüp müşteriye burada sunabiliyoruz. Müşterinin Türkiye'ye gidip de bir arayış içine girmesine gerek yok. Her şey artık dijital. Bizim beklentimiz bu 2025'in 6. ayından sonra bu emlak sektöründe tam yatırım yapma zamanı diye bir planımız var, düşünüyoruz. Altın Emlak Genel Merkezi de bu şekilde bir düşüncesi var. Eğer oradan da kredi alınacaksa o işlemleri de biz gerçekleştiriyoruz müşteriyle birlikte. Daha sonradan bu işlemler bittikten sonra tapu işleriyle alakalı işlemleri biz de kendi Türkiye'deki diğer şubelerimizle birlikte yapıyoruz. Örnek veriyorum, bir müşterimin Türkiye'de Tekirdağ'da bir arsası vardı. Talebi bu arsayı satıp Almanya'da bir ev almaktı. Biz Tekirdağ'daki arsayı müşterimin onayıyla satışını gerçekleştirdik. Tabii müşteri de Türkiye'ye gitti. Bunun akabinde de Almanya'da kendisine bir ev bulduk. Bunun banka süreçlerini hallettik. Almanya'daki bankadan kredi almasını sağladık. Bizim kendi çalıştığımız ipotekerlarla birlikte. Daha sonradan da oraya taşındıktan sonra Den Haag'da da şu an oturduğu evi biz kiraya verdik kendisine. Yani böyle bir üçlü kombinasyon yapabiliyoruz. Türkiye, Almanya, gerekiyorsa Belçika, Hollanda, bu tarzda kombinasyonlarla müşteriyi memnun etmeye çalışıyoruz. Hizmet bedellerimiz genellikle gayrimenkulün 1.6'sı, %1.6'sı olarak çalışıyoruz. Ama bu Türkiye, bu Hollanda ve Avrupa için geçerli. Ama Türkiye için bu Emlakçılar Birliği'nin belirlediği belli bir kriter var. O da %2, alıcı ve satıcıdan %2 oranında emlak hizmet bedeli alınıyor. O konuda bizim kendimizin belirleyeceği bir durum değil. Bu sabit bir durum yönetmelik gereği. Türkiye'deki satışlarda da %2 bir komisyonumuz var. Bu güvensizlikler geçmiş zamanda yapılan bir takım hatalardan kaynaklı olduğunu düşünüyoruz.
Bu nasıl örnek verirsek işte Ayşe ablanın, Mehmet abinin işte belli bir vaatle işte bir yerden işte bir ticari bir alım yaparken bunun yapılacak denip de yapılamamasından kaynaklı. Ve bu da biliyorsunuz Avrupa içerisindeki gurbetçilerimizin kendi içerisindeki bir sosyal yaşamından kaynaklı. Bunlar kötü bir algı oluşturmuş durumda. Biz bu algıyı kırmaya çalışıyoruz.
Altın Emlak Projesi'ni uzun araştırmalar sonrası Türkiye'de ciddi bir iş ortağı olarak bünyemize aldık. Buradaki amaç yeni nesillerin, burada doğan, büyüyen gençlerin Türkiye'deki emlak konularında çözümleri Hollanda'ya taşımak. Bu sebeple Serkan Bey'le iş ortaklığımız söz konusu. Kendisi projenin icraatını yapacak, ben danışmanlığına devam edeceğim. Bu projeyi de aynı zamanda Türk hukukuyla eşleştiriyoruz. Buradaki hedef de hem emlak hem hukuku bir arada Türk toplumunun yeni nesillerine artık Türkçeyi zor konuşan, Türkiye'yi tanımayan, bırakılan mirasların değerini bilmeyen bir nesil yetişiyor. Ki bunlar da Türkiye'de mağdur oluyorlar. Bu sebeple bu hizmetleri buraya taşıyarak topluma yerinde hizmet, şeffaf bir hizmet hedefiyle bu projeyi başlattık.
Ben Esin Çiftçi, avukatım. Ethem Emre Bey'in kurmuş olduğu Türk Hukuku Projesi'ne 2024 yılının Eylül ayı itibariyle dahil oldum. Hukuk Fakültesini Türkiye'de bitirdim. İstanbul Barosu'na kayıtlıyım. Lise hayatım Belçika'da geçti. O sebeple Hollandaca diline de hakimim. Bunun yanında Fransızca, İngilizce, biraz da Almanca var. Bu şekilde çok dilli hizmet verebiliyoruz hukuk alanında da. Aslında Hollanda'da Türk hukukunun amacı tamamen Türkiye'deki dava ve işlerinin yurt dışında yani Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarımızın Türkiye'ye gitmeden ve avukatlarına yakından ulaşabilmelerini sağlayan, daha birebir iletişim kurabildikleri ve Türkiye'deki davaları için Türkiye'ye gitmelerine gerek kalmadan çözüm üretmek amacıyla kurulmuş bir proje. Tabii ki bunun yanında aslında Hollanda vatandaşlarının da ihtiyacı olan, yine Türkiye'de gayrimenkul mal varlığı olan yabancı vatandaşlar da olabiliyor. Yani aslında Türk hukuku ihtiyacını Hollanda'dan giderebilmek amaçlı kurulmuş bir proje. Tabii hukuk çok geniş bir alan. Biz de çok geniş bir kadroyuz aslında. Arka planda çok fazla birlikte çalıştığımız meslektaşlarımız var. Dolayısıyla hemen hemen her alanda danışmanlık veya hizmet verebiliyoruz. Ama tabii ki Hollanda'da daha çok talep edilen alanlar, yani daha çok çoğunlukta gelen alanlar diyebildiğimiz miras intikali tabii ki. Özellikle yabancıların da Türkiye'deki mal varlıklarını işte vefatları sonrası Türkiye'de nasıl intikal edeceğini bilememesi. Yine aslında Türk vatandaşlarının da burada yaşayıp Türkiye'ye hiç gidemediği ya da Türkiye'deki usulü, işleyişi bilmeyen vatandaşlarımız var. Dolayısıyla miras, miras intikali, alım satım, buradaki süreçler. Onun dışında vatandaşlarımız burada evleniyor ya da Türkiye'de evleniyor. Burada karşılıklı bir tanıma tenfiz durumları ortaya çıkabiliyor. Yani aslında baktığımızda Türk hukukuna her alanda, hemen hemen her alanda ihtiyaç doğuyor. Tamamen burada yaşamış olsanız bile, yaşıyor olsanız bile bir yerlere dokunuyoruz hani Türk hukuku ihtiyacı olarak. Kiracılarıyla sorunlar yaşayanlar var. Kiralar fahiş artışı sebebiyle. Bunun dışında milletler arası özel hukuk da çok farklı bir alan. Hollandalı olup vatandaşlığını, Türk vatandaşlığını kaybeden belli sebeplerden ötürü bunu geri almak isteyenler var. İkamet başvurusu Türkiye'de dolayısıyla ya mavi kart ya da ikamet başvurusu yapmaları gerekiyor. Yani aklımıza gelmeyecek, hani şu an spontane aklıma gelenleri saydım ama çok spesifik alanlar da oluyor. Örneğin vatandaşımız burada konsolosluktan bir randevu alıyorlar. Ve sürpriz bir şekilde hani siz ceza belki daha az dediniz ama aslında o bile var. Neden diyeceksiniz? Mesela randevu alamıyor, bilmediği bir yakalama kararı var hakkında verilen. Belki Türkiye'ye hiç gitmemiş, dolayısıyla hiç ortaya çıkmamış ama burada konsolosluktan işlem yapmak istediği zaman bu karşısına çıkıyor. Ve dolayısıyla bir avukat ihtiyacı doğuyor. Hani Türkiye'de benim bir şeyim yok bildiğim kadarıyla ama sonuçta bunun için artık bir araştırma yapılması gerekiyor. Bunun gibi birçok farklı alanlarda danışmanlık ya da işte dediğim gibi dava ve takip süreci. Çünkü ben de çok sık zaten Türkiye'ye seyahat ediyorum. Orada birlikte çalıştığımız meslektaşlarımız var. Dolayısıyla işlerini Türkiye'ye gitmelerine gerek kalmadan tek bir merkezden yönetebiliyoruz. Bizi Türk Hukuku NL'den bulabiliyorlar ya da Turksrecht NL Hollandaca sayfamız da var. Onun dışında yine web sitemizde yer alan telefon numaraları, işte Rotterdam, Amsterdam, Den Haag gibi birçok merkezde ofisler var. Her dosya, her işlem kendi bazında çok farklı. Dolayısıyla orada ücretler konusunda tamamen kişiye ve olaya göre değişkenlik gösterebiliyor. Özellikle tabii ki şunu söylemek istiyorum. Burada uzun yıllardır yaşayan insanlar gerçekten Türkiye'deki işleyişin, kuralların farkında değiller. Dolayısıyla çok yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Yani buradaki vatandaşlardan hep şu geri dönüşü alıyoruz. İşte Türkiye'deki Bir avukatı bulmak ya da iletişimi kolay sağlamak hiç kolay değil. Dolayısıyla burada dilerse vatandaşımız Hollandaca, dilerse Türkçe anlayabileceği, süreci takip edeceği, yakından takip edeceği. Çünkü burada yaşadığında Türkiye'deki sürecini çok da efektif takip edemiyor. Burada bizimle işte randevular alarak dosyalarını birebir takip etme şansı oluyor. Dolayısıyla biz burada onların içlerinin rahat bir şekilde Türkiye'deki işlemlerini hani akılları kalmayacak şekilde istedikleri zamanda gelip istişare edebileceği bir noktada birçok merkezden bu hizmeti veriyoruz. Dolayısıyla bu büyük bir kolaylık bence. Tabii kesinlikle, yani buraya geldiğinde aslında baştan sona bütün sorunları çözebilmiş oluyor. Yani hukuki bir problemi olduğunda, işte bu Türkiye'de olduğunda ben, gayrimenkulle ilgili bir problem olduğunda burada veya Türkiye'nin herhangi bir şehrinde Altın Emlak'la birlikte çözümlüyoruz. Dolayısıyla her alanda her kapıyı açacak bir iş ortaklığımız var. Önleyici hukuk dediğimiz bir şey var. Ben buna çok inanıyorum. Herhangi bir işlem yaptığınızda eğer işin başında bir avukata danışırsanız birçok aslında olumsuzluk ve hatadan kendinizi kurtarmış ve savunmuş oluyorsunuz. Çünkü çok fazla şey de oluyor yani hani ya bu iş buraya nasıl geldi anlamadım. İşte mesela başında bu işi avukatla birlikte çözümlemiş olsaydınız ya da bu işi yapmadan önce bir avukata ya ben bunu yapacağım ama nasıl yapayım? Nasıl yapsam başım yanmaz ya da başım ağrımaz. O yüzden benim önerim ve tavsiyem herhangi bir işlemi bir avukata danıştım, yani önem arz eden hukuki bir işlemi bir avukata danışmadan, yani işin ucu kaçmadan bir an önce bir danışmanlığınızı alıp işinizi ve kendinizi garantiye alıp sonra işleminizi yapmanız. Dolayısıyla ben danışmanlığa vurgulu yapmak istiyorum aslında. Hani iş davaya gelmeden danışmanlık ve arabuluculukla bunu çözümlemek çok daha pratik ve size daha az zarar verir. Dolayısıyla avukattan danışmanlık <laughs> randevusu almaktan çekinmeyin. Bir saatlik bir görüşme size hiçbir şey kaybettirmez ama belki de birçok şey kazandırır. Bu sayede birçok zararınızı belki de önlemiş olacaksınız ama o zarar doğduktan sonra onu gidermek çok daha zor oluyor maalesef.
Türk Hukuk Projesi de uzun yıllardır uğraş verdiğim bir proje. Buradaki amaç da Türkiye'de yaşanan olaylarda Türk hukuku ihtiyaçlarını yine Hollanda'dan bir merkezden çözüm odaklı bir projemiz. Burada da iş ortağım Esin Çiftçi Hanım Türkiye İstanbul Barosu'na kayıtlı ve Hollanda'da daima bu konuda hizmet vermektedir. Bu kadromuzu da genişleterek tüm uzmanlıklara ilişkin hedefimiz var. Yani Türkiye'de yaşanabilecek, tedbir alınacak tüm hukuk konularında hedef bu çözümleri de Hollanda'dan yürütmek. Çünkü Türkiye'de de insanlar tanımadığı avukatlardan iş yaptıkları zaman mağdur olabiliyorlar. Komünikasyon zorluğu var. Yine yeni nesillerin dil sorunu var. Yani benim hedefim tüm projelerimde Türkiye'li olan işleri Hollanda merkezi çözümlemek. Bu da çok insanları rahatlatıyor, gidebilecekleri bir adres oluyor. Hesap soracakları bir muhatap bulabiliyorlar. Aksi takdirde Türkiye'de yaşanan bu konudaki sorunlarda insanlar çok şey kaybediyor. Hem zaman hem tahsil edilen paralar yerine ulaşmıyor. Buna benzer çok olumsuz olaylar yaşanıyor. Bu sebeple bu projeyi de önemli projelerim arasında görüyorum.